Oh.
Hayırdır Kadri? Nereye?
Arif abi, 3-4 saat idare et beni. Ben geleceğim, tamam mı?
Saçmalama gözüm. Dingo'nun ahırı mı burası? Öyle istediğin zaman kafana göre girip çıkamazsın.
Annemlere telefonda evi ayarlayamadığımı söyleyemedim Arif abi. Uçakları sabaha karşı inecek. Havaalanına gitmem lazım. Orada onlara söyler sonra bir yer ayarlarım.
Demek resmen firar edeceksin ha? Kaçman askerliği yakmaktan başka neye yarayacak Kadri?
Arif abi, havaalanında mı yatsınlar annemle kız kardeşim? Sokakta mı kalsınlar? Gitmem lazım diyorum.
Ya ben ne yapayım gözüm? Bir de bana bak. Kapana tıkılmış yaralı bir aslan gibiyim. Meğer benim bir oğlum varmış. Ben bunu tam 17 sene sonra öğreniyorum Kadri. Ve oğlum babası olduğunu bilmiyor. Oğlum bana düşman. Bak ne diyorum Kadri. Oğlum bana düşman. Üstelik oğlumun anası başkasıyla evli. Ya ben ne yapayım? Ben de mi kaçayım? Kaçmak çözüm mü? Şükret halime. Sabret. Firar etmen anacığını daha fazla üzmekten başka neye yarayacak?
Arif abi, anla beni. Bırak gideyim. Annemle kız kardeşimi yalnız bırakamam. Sokaklarda bırakamam.
Hayır, hayır.
Eyvah, yakalandım.
Ben sana demedim mi gözüm? Öksüz hırsızlığa çıksa ay daha ilk akşamdan doğarmış.
Abi bunlar ne çabuk öğrendiler benim firar edeceğimi. Daha adımımı atar atmaz yakalandım ya.
Asker!
Komutanım izah edebilirim.
Ne bu acele? Hem siz hangi ara giydiniz kamuflajlarınızı ya?
Komutanım genelde benim uykum tilki gibidir. Bir an içime doğdu. Böyle bir siren çalacakmış gibi geldi bana. Giyindim geldim.
Gözüm üzerinizde manyak herifler. Gidin teçhizatlarınızı giyin hadi.
Emredersiniz komutanım.
Duymuyor musunuz sirenleri? Hadi bakalım hadi. Hadi. Alarm çalınır be alarm. Koş koş.
Ya Vedat ne oldu? Ne alarmı bu?
Yemek dağıtıyorlar yemek koş.
Kankiler ne bu ses böyle ya? Ben macera kokusu alıyorum abi.
Savaş çıktı, hepimiz burada ölüp kalacağız. Biz bittik, biz bittik.
Ya dengesiz dengesiz konuşma. Ağzından yer alsın ya. Gerçi savaş çıksa da gider savaşırız. Ne olacak ki? Ama durup dururken savaşa ne gerek var değil mi?
Beni! Bu alarm işte bir aile alamet değildir. Ben size söyleyeyim ha. Kanki alarm verildi. Top Gun hesabı aynen Survivor gibi.
Hadi beyler hadi acele edelim. Koğuşlarda kimse kalmasın. Herkes tam teçhizatlı giyinip içtima alanına yürü.
Uğursuz kerkenes. Tam savaş çıkacağı sırada asker alındım senin yüzünden. Hadi oğlum gelsene, korktun mu?
Ne korkması be? Psikolojik olarak hazırlıyordum ben burada kendimi. Hazırım ben savaşa. Ya itmeyin, gece vakti geldik işte ya.
Yürü yürü, bizim başımıza yakacaksın ya.
Hadi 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 sallanmayın hadi çabuk yerlerinize hadi.
Ya Burak, gazete ve televizyonlarda savaş çıkacak diye haber çıkmadı. Ne bu?
Bilmiyorum ki kanki ya, niye geldiysek buraya?
Konuşmayın kendi aranızda be! Geçin yerinize! Hadi toplanın!
Komutanım, komutanım. Cemal Heçimoğlu, bir maruzatım vardı komutanım. Biz savaşa giderken Trabzon üzerinden geçsek de şu nişanlı müjdeyi son bir kez görsem.
Cemal, son gördüğün şeyin ben olmamı istemiyorsan geç yerine!
Emredersiniz komutanım.
Durumumuz nedir?
4 dakika 30 saniye geciktiler komutanım.
Karargah destek bölüğü alarm toplanma bölgesine 4 dakika 30 saniye geç intikal etmiştir komutanım. Arz ederim.
Bu süre bir dahaki sefere düşecek.
Emredersiniz komutanım.
Beni rahatta dinleyin. Burada olmanız gereken süreden 4 dakika 30 saniye daha geç burada oldunuz. 4 dakika deyip geçmeyin. Acil durumlarda bir saniye bile hayat kurtarır. Arkadaşlar, askerlik sadece gündüz belirli saatlerde yapılan bir iş değildir. 24 saat her an her türlü duruma hazırlıklı olmalıyız. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Asteğmenim, bölüğü dağıtabilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Bölük! Herkes koğuşlara! Dağılın!
Ulan niye hazır olacakmışık ya? Savaşa mı?
Yo, hazır çorbaya.
He, bunu Levent Üsteme mi dedi?
He.
Ulan ne hazır cevap adamdır ya.
Hadi beyler hadi sallanmayın, gidin zıbarın. Bana bakın. Yarın sabah içtimasına bir kişi geç gelirse bütün bölüğü yakarım, haberiniz olsun. Hadi.